Made in Mehmet Olcar. Rakipsizlerin diğer versiyonu. Öyle. 12 tane var. Bir ana bir babadan. Made in Mehmet Olcar. Büyük erkek. Bu da ilk oldu. Bugün banyo günüydü. Kümesin çift tane. Ve benim vazgeçilmezim. Bir tane Arap dişim. Tamam, sakin, sakin, sakin. Tamam tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Sakin. Tamam tamam tamam. Tamam tamam kızım, tamam. Tamam babacığım. Gel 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 gel. Bu da ala dişim. Vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Büyük erkeğim. 9 yaşında kendileri. Baba. Bu da anne. Bu da hepsinin anneleri. Anne baba. Bunlar. Yavrular. Bu yavrumuz. Biraz gözü sulanmıştı onun. Acayip tüydeler şu anda. 2 gün içinde kümes tüy haline geliyor. Benim öyle çift tane modeli.
Normalde hepsi ayrı ayrı duruyor. Bunlara çıkardım bugün. Biraz keyfi yok bak bu erkeğin. Yavrumuzun biraz keyfi kaçmış. Mehmet abiye bir çift hediye vereceğiz bunlardan. Benden yavru istiyor. Bir dişi bir erkek. Bu yavrumuz da buna eş almış. Yumurtaları var. Bizim çingene dişi diyorum ben buna. Ele kola alışık hiçbir şekilde. De erkek alışık değil bize biraz. Sakin. Bu da tüyden çıktığım güzel bir erkek olacak. Daha tüyde. Saldığım zaman böyle eş alıyorlar hep beraber. Çift tane de hepsi ayrı duruyordu. Birleştirdik. Dişi erkeği. Şimdi artık yavru alma zamanı. Şu anda hiç yavrumuz yok. Yaklaşık 1,5 aydır falan. Yavru almıyorum bunlardan. Nasipse eşlemeler başladı. Bu çiftimizden inşallah güzel yavrular alacağız. Böyle. Yine burada da kuşlarımız var. Orası benim oturma alanım. Normalde büyük beyazlarım burada duruyordu. Bir çift böyle Yusuf kardeşim bana bir tane hediye etti bana. Mermeri. Kümesimizde bunlar da var. Çok güzel oldukları için tutuyorum valla. Öyle yani. Burada da çift tanemiz var. Buraya, bu da Mehmet abinin eski damızlık kümesinden kalma. Bunu kendimize uyarladık böyle. Nasipse çiftlemeden sonra hepsini. Bunlar burada. Bunlar kendi halinde takılıyorlar burada.
Kümesimiz de orada yani. Kümesim de böyle. Burayı da nasipse kümes yapacağız. Burayı da komple ya da oturma alanı yapacağım kendime. Beyazlarımız nasipse eşleşmeye başladılar. Yavrular daha yeni yeni kızıyor. Bu yavrumuzun keyfi gerçekten yok. Buna bir bakmamız lazım.